Yapısının düzenlenmesi, liyakat konusunda ciddi hamleler ilk 9 ayda yaptık. Ama onun dışında belediyenin kurumsal yapısı çöktüğü için bu kurumsal yapıyı tekrar oluşturacak, belediyenin hizmet anlayışını, hizmet kalitesini tekrar verimli hale getirecek önemli reformları Ocak ayına bıraktık. Ocak ayında aslında başında hemen başlayacaktık ama benim ameliyatım ortaya çıkınca bunu biraz geciktirdik. Ocağın 15 ile itibaren müdahaleye başladık. Biliyorsunuz çok oralarda ayrıntıya girmeyeceğim. Temizlikte bir müdahale yaptık. Ondan sonra ABİTAŞ'ın yönetim anlayışında, yöneticileriyle ilgili bir müdahale yaptık. Bu sabah fen işleriyle ilgili bir toplantı yaptık. Fen işlerinde yani bu tür önümüzdeki yaz belediyemizin daha verimli çalışmasıyla ilgili daha önceden tasarladığımız, planladığımız şeyleri uygulamaya soktuk. Bunlardan bize en çok sıkıntı yaratan ABİTAŞ. ABİTAŞ şirketi arkadaşlar göreve geldiğimizde tabiri caizse iflas etmişti. Ciddi bir borç yapısı var. Yönetim anlayışı çökmüş. Ne olduğu çok belli olmayan garip bir anlayışla yönetiyordu. Biraz durumu idare eden, böyle bu yazı kurtaracak küçük hamleler yaptık. O hamlelerle bugüne kadar geldik. ABİTAŞ'ı incelediğimizde şunu gördük. ABİTAŞ bir personel şirketi haline çevrilmiş. Yani belediyemize personel sağlayan, yani sokaktan bulduğumuzu, ihtiyacımız olmadığı halde, oradan buradan hiçbir ihtiyaç olmadığı halde birçok vatandaş ABİTAŞ'a alınmış. ABİTAŞ vasıtasıyla belediyemizin çeşitli birimlerinde çalıştırılmış veya bir kısmı da işe hiç gelmemiş. Yani böyle bir acayip bir şirket haline çevrilmiş. Tabii bunun sonucu ne olmuş? Bunun sonucu bir felakete gitmiş. <clears throat> Bugünlerde işte yaklaşık 5 milyon lira gibi civarında bir vergi borcu. Yaklaşık piyasaya da 1 milyon lira civarında piyasa borcu vardı o zaman. Yaklaşık o günlerde 40 milyonda, şimdi yaklaşık 50 milyon lira civarında bir SSK borcu. Yani bugün gelinen nokta da aynı. Ama vergi borcunu ödedik. Piyasa borcumuz yok. Ama SSK borcu ciddi rakamda, yaklaşık 56 milyon lira civarında bir SSK borcumuz var. Yani ABİTAŞ aslında iflas etmiş bir şirket aslında baktığında. Gelirleriyle giderleri örtüşmüyor. Belediyenin yardımlarıyla, belediyelerin takviyesiyle yürüyen bir şirket. Biz yani belediyenin desteğiyle yürüyen bir şirket haline gelmiş ABİTAŞ. Sadece kafe hizmeti veren, böyle birkaç tane de belediyenin işletmesinin ABİTAŞ'a aktarıldığı, Bir ne olduğu belli olmayan, nereye gittiği belli olmayan bir şirket yapısı haline çevirmiş. Yani biz dedik ki bu böyle gitmez. Bu böyle yürümez. ABİTAŞ'ı sağlam kaynaklara kavuşturmamız lazım. ABİTAŞ'ın gelir gider dengesini kurmamız lazım. ABİTAŞ belediyeden yardım alan değil, belediyeye yardım eden, belediyeye destek veren, belediyeye finansal kaynak sağlayan bir şirket haline çevirmesi gerektiğini düşündük. Kendi kendine önce yetecek, sonra da belediyeye kaynak sağlayacak bir şirket haline çevirmek gibi bir yol haritası çizdik. Ciddi bir SSK borcumuz var. Bu kafelerin gelirleriyle bu borcun ödeme ihtimali yok arkadaşlar. Mümkün değil. Dedi ki ABİTAŞ'ı hem Akçakoca Belediyesi'ne biz ciddi bir destek verecek farklı çalışma alanları oluşturalım. Farklı gelir kaynakları yaratacak ve hem Akçakoca halkına ciddi destek verecek, hem de belediyeye ciddi kaynak sağlayacak, hem de kendi kendine yetecek, ayakta tutacak bir farklı çalışma alanları da oluşturalım istedik. ABİTAŞ'ın zaten biliyorsunuz bir şu anda ticari hizmet veren neyi var? Bir kafeleri var. Yani 15 Temmuz Parkı, kaledeki büfemiz, burası yani Esentepe Kafe, bir de Çınar Caddesi'ndeki kafe, hizmet veren şey var. Şimdi bunlara yeni dönemde bu işi ABİTAŞ'a dedi ki 4 ayak üzerine oluşturalım. 4 ayaklı ticari faaliyet gösteren bir profesyonel bir şirket haline, bir kurumsal bir yapıya kavuşturmak istedik ABİTAŞ'ı. Bunlardan bir tanesi nedir? Kafelerimiz. Yani hizmet sektörü. Ya bunlar işte daha önce saydığım gibi. Bunlara şimdi yenileri de eklenecek. Neresi eklenecek? Terminal eklenecek. Terminaldeki kafeyi hizmete açacağız. Hem büfe hem kafe hizmeti verecek. Bunlardan bir tanesi nedir? Hem seçimlerde söz verdiğimiz Çınar Caddesi'nde yeni açacağımız belediye sosyal sitesi, yani emekliler lokali. Yakında inşallah orayı da hizmete açacağız. Bunun dışında özellikle 15 Temmuz Parkı ile ilgili yine ABİTAŞ'ın hizmet sektöründe bağlı 15 Temmuz Parkı'na farklı hizmet sektörüne ait farklı şeyler çalışmalarımız var orayla ilgili. Ticari gelir sağlayacak hem de o bölgedeki emeklilerimize hizmet verecek çeşitli projelerimiz var.
Kafelerle ilgili. Burada biliyorsunuz kafelerin sorumlusu olarak, genel müdür yardımcısı olarak kendi alanında uzman, hizmet sektörünü bilen, bu işi kendi işinde de gerçekten bu işte de ciddi takdire şayan olmuş. Google'a baktığımızda gerçekten kendi işinde ciddi puanlara sahip. Ahmet İnceoğlu'nu genel müdür yardımcısı olarak oraya atadık ve tamamen tam yetkili olarak sahada çalışmaya başladı. Artık bundan sonraki kafelerimizin gelirinin artırılması, kafelerdeki hizmet kalitesinin artırılması, vatandaş memnuniyetinin artırılması ile ilgili tam yetkili o kendisi. İnşallah muvaffak olur ve hem belediyemize hem Akçakoca'mıza kaliteli hizmet verecek hale gelir. Bunlardan ikincisi, <clears throat> yani dört ayağın ikincisi arkadaşlar, bunun ön şeylerini de görmüşsünüzdür. İnşaat bölümü. ABİTAŞ olarak müteahhitlik yapacağız. Yani kimi yerde belediye arsalarında müteahhitlik yapacağız. Kimi yerde vatandaştan kat karşılığı alarak yapacağız. Kimi yerde arsa satın alarak müteahhitlik yapacağız. Önümüzde biliyorsunuz yeni hastanenin orada belediyemizin bir yeri var. Oraya 5 dükkan ve 15 daireli, 1+1, 2+ daireli bir yer kat karşılığı olarak belediye meclisinden aldık. İhale verme yetkisini daha önce aldık. Ve yakında bir inşaatları götürecek bir genel müdür yardımcısı atayacağız. Yani o inşaat bölümünü de müteahhitlik yaparak veya belediyenin de müteahhitliğini yapacak. Mesela bir yerde altyapı işi olacak, belki ABİTAŞ bu işi de yapacak yani. Yani ciddi müteahhit, yani yakında biliyorsunuz OSB'de inşaatlar başlayacak. Belki orada da ABİTAŞ bu işe de girecek. Yani ciddi bir mühendis teknik altyapısı oluşturacağız. ABİTAŞ çok ciddi müteahhitlik yapacak ve belediyemize ciddi anlamda ben gelir sağlayacağını bu şekilde düşünüyorum. Yine üçüncü ayak Abitaş'ta tarım. Biliyorsun benim tarıma ve organik tarıma ne kadar önem verdiğimi biliyorsunuz. Bunun bir tanesi DÜFAM. Düzce Üniversitesi ile protokollerimizi yaptık. Bunun da bir altyapısını oluşturduk. Bugüne geldik. DÜFAM'da hem üniversitemizle beraber fındık ve fındık mamullerinin geliştirilmesi, özellikle organik geliştirilmesiyle ilgili ciddi üniversitemizde çalışmalar yapacağız. Bir de aynı zamanda orada ticari faaliyet geliştireceğiz. Ne yapacağız? Yani belki çikolata yapacağız, ezme yapacağız. Fındık ürünleriyle ilgili çeşitli ürünler üreteceğiz ve bunların satışını sağlayacağız. Buradan çok küçük hamlelerle başlayacak ama belki de DÜFAM o bölgedeki ticari gelir ABİTAŞ altında yürüyecek. O tarımdaki o ticari gelir de gelecekte Abitaş'a çok ciddi gelir sağlayacak noktaya taşıyacağız. Yine tarımın diğer ayağı konfor.
Onunla ilgili de düğmeye bastık, ihale ettik. İlk kompost makinesi inşallah 2-3 ay sonra arıtma tesisimize kurulacak. O kompost gübresinden de hem arıtmamızdaki arıtma çamurunu bertaraf etmiş olacağız. Onu komposta çevireceğiz. Hem de kompostan ciddi bir ABİTAŞ'a gelir sağlayacak bir altyapı orada oluşturacağız. Yani tarım ayağında da hem ciddi gelir sağlayacağız hem de çiftçimize ciddi bir organik gübre sağlayacağız. Yine ABİTAŞ'ın oraya da hem biliyorsunuz genel müdür olarak genel müdür yardımcısı ve tüm ABİTAŞ'ın yönetimini götürecek Yakup Bey yatadık. Tarımı aynı zamanda tarımı da götürecek yani. Yani tarım bölümünün de bütün her şeyi de kendisi götürecek. Aynı zamanda ABİTAŞ'ın koordinasyonunu sağlayacak. Yine dördüncü ayak plajlarımız. Arkadaşlar plaj hizmetlerinde maalesef geçmiş yıllarda da çok zorlandık. Karadeniz'de <clears throat> plaj hizmetlerinde çok başarılı olamıyoruz. 5-6 aydır geçen yaz bir izledik, çok müdahale etmedik. Ama bu yaz biraz daha farkımız olsun diye yeni bir plaj yönetimi anlayışı bu yaz sergileyeceğiz. Plajlarımızdan da hem ciddi kaliteli hizmet vereceğiz halkımıza, hem de oralardan da çok ciddi gelir bekliyoruz. Plajlarımızdan da çok ciddi gelir bekliyoruz. Geçtiğimiz hafta plajlarla ilgili ilk toplantımızı yaptık. Gerekli müdürlüklere, gerekli kişilere gereken görevleri verdik. Çünkü 1 Haziran'a kadar plajlarımızın o bizim planladığımız hizmet kalitesinin oluşması için bunun bir altyapısının oluşması gerekiyor. Hem fen işlerimiz, hem destek hizmetlerimiz, hem zabıtamız, bütün birimler koordineli bir şekilde çalışarak 1 Haziran'da plajlarımızı hazırlayacağız. Buradan da önümüzdeki yaz çok ciddi bir gelir bekliyoruz plajlarımızdan. Burayı plaj yönetimini ABİTAŞ'la beraber Destek Hizmetleri Müdürlüğümüz beraber götürecekler. Yani destek hizmetlerinin gücünden plajlarda faydalanmak istiyoruz. Tabii zabıta da çok ciddi destek verecek. Plajlarımıza çok ciddi destek verecek. Onunla beraber işte onun başına destek hizmetlerinde görevli plaj yönetiminin tam yetkili Bülent Bilgin'i oraya atadık. Geçen yaz zaten plajlarla biraz bir kısım ilgilendi. Biraz tecrübesi oluştu Bülent Bilgin'in. Bu yaz da plajlarımızla ilgili tam yetkili olacak, çalışacak ama destek hizmetleri müdürümüz ve bütün ekibiyle tam saha plajlara destek verecek. Yani oradaki kalitenin artırılması, hizmet anlayışının ciddi anlamda yürümesi için. Böyle Dört ayaklı, yani dört ayaklı bir sistem üzerinde ABİTAŞ'ı geliştireceğiz, büyüteceğiz. Çok ciddi gelir kaynakları sağlayacağız. Yani seçimlerde de söyledim. Belediyemizin ilk aşamada 2024 yılının rakamlarıyla belediyemize her yıl 50 milyon lira civarında ilave kaynağa ihtiyacı var. Belediyenin yürüyebilmesi için. Arkadaşlar bunu tabii ilk yıllarda bu 50 milyonu hemen sağlayamazsınız. Ama biz geçen yıl 20 milyon liranın üzerinde ilave bir kaynak sağladık Akçakoca Belediyesi'ne. Ama bu sene bu rakam inşallah 50'lerin üzerine çıkacak. Hatta bizim hedefimiz 100 milyon. Bu sene belediyemize 100 milyon ilave kaynak inşallah. Bunu kimi işte farklı yöntemlerle sağlayacağız, hibelerle sağlayacağız. Kimi böyle ticari faaliyetlerimize, belediyemize ilave kaynak sağlayacağız. Belediyemizin, yani ABİTAŞ'ın, tabii en önemli hedefimiz önce ABİTAŞ'ı bu SGK sarmalından çıkarabilmek. Bir de elimizde ne var? ABİTAŞ'la ilgili, çünkü o hizmeti bırakacağız bugün biz. Katamaran var elimizde. Katamaranla ilgili anlaştık. Katamaran alacak kişi zaten bizi bekliyor. Pey parasını da aldık. Onlar da bu katamaranla ilgili ticari faaliyetlere Mart'tan sonra başlayacakları için şu ana kadar katamarana ihtiyaçları olmadı. Biliyorsunuz katamaranda SGK hacizi var. Bugünlerde Çalışma Bakanlığı'nda belediye borçlarının yapılandırılması ile ilgili bir çalışma devam ediyor. Belediye borçları yapılandığında katamaranı daha önce anlaştığımız kişilere devredeceğiz, satacağız. Ve çünkü bu hizmetten çekileceğiz. Ama tabii bu hizmeti bırakmayacağız. Daha bu işi arkadaşlarımızla görüşüyoruz. Daha küçük çaplı, daha Akçakoca'ya uygun, Akçakoca'nın denizine uygun, böyle 45 kişilik, 50 kişilik, 40 kişilik gezi teknesi de planlıyoruz. Yani bunu projeleri de şu anda yapıyoruz. Şu anda proje aşamasında. Yani katamaran eğer SGK hacizi, SGK'da yapılandırma olmazsa ne yapacağız? Yine arkadaşlarla görüşürüz. SGK yapılandırması olana kadar kendilerine kiralık vereceğiz. Yani kiralı her ay kiramızı alacağız. O yapılandırma olduğu andan itibaren gereken devri, yani satış bedelini alıp kendilerine devrini yapacağız. Çünkü katamaran bize uygun değil. Katamaran Akçakoca Belediyesi'ne ciddi bir maliyet getiriyor. ABİTAŞ'a çok ciddi zarar vermiş katamaran. ABİTAŞ'a ciddi bir zarar vermiş. İnşallah SGK yapılanmasıyla bu beladan ABİTAŞ'ı bu ciddi şeyden kurtaracağız.
Yani hedefimiz, nihai hedefimiz ABİTAŞ çok ciddi ticari faaliyetler yaratarak Akçakoca Belediyesi'ne bugüne kadar Akçakoca Belediyesi'nden destek almış. İnşallah bundan sonra Akçakoca Belediyesi'ne ciddi destek veren bir şirket haline getireceğiz.